Herkese merhaba arkadaşlar, ben Irmak, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni ürünler deneyerek bir makyaj yapacağız. Son videomda bahsettiğim çok güzel yeni ürünlerim var. Bunların hepsi neredeyse, aynen hepsi yüksek fiyatlı maalesef ki. Gerçekten fiyatlarına değer mi, anlatıldıkları kadar, övüldükleri kadar var mı? Hepsini birlikte tek tek inceleyeceğiz. Birkaç tanesini denemiştim ama birçoğunu kullanmak için ben de sabırsızlanıyorum. Burada ilk defa sizlerle birlikte denemiş olacağız. Lafı çok uzatmadan başlamak istiyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Şöyle saçlarımı tutturdum ve heyecanla, merakla başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle Rhode markasının bu Peptide Glazing serumunu uygulayacağız. Bunu bazen böyle temiz cildine uyguladığını, bazen de fondötenlerle karıştırdığını görüyoruz. Şimdi ben temiz cildime uygulayarak başlıyorum. Şöyle iki pompa kadar sıktım. Bu serum arkadaşlar bir önceki videomda bahsettim ama onu izlememiş olanlar için burada da kabaca bir bahsetmiş olayım. İçinde hyaluronik asit, niasinamid bulunan, çeşitli peptitler bulunan, cildi dolgunlaştırmaya yönelik, nemlendirmeye yönelik üretilmiş bir serum. Hailey Bieber nem konusunda çok takıntılı diyeyim. Yani çok önem veriyor cilt nemliliğine. Zaten böyle ışıl ışıl bir ciltle her zaman görüyoruz. Böyle bir serum. Güzel bir hissiyatı var. Yumuşacık yapıyor cildi. Dün uyguladım, böyle bir gündüz uygulayıp gün boyu baktım durumuna. Gerçekten nemli tutuyor gün boyu cildinizi. Uzun vadede kullanımda cilt dolgunlaştırmaya, cildin kaybettiği nemini kazanmaya yardımcı olur diyor. Sephora'daki alışverişim sırasında gelen sample ürünlerden bir tanesini kullanmak istiyorum. Pure Shots Perfect Plumper Orange Blossom and Ribose içeren Plumpness and Anti-Aging özellikli diyor. Şöyle bir e, sample var elimde. Ürün de şu. İçinde portakal çiçeği varmış ve riboz bulunuyormuş. Riboz bir monosakkarit diye biliyorum ben ama tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası. Dolgunlaştırıcı ve anti-aging özellikli bir kremmiş. Bundan uygulamak istiyorum. Normal krem formda, jel formda değil. Hmm, çok güzel kokuyor. Portakallı soda gibi <laughs> kokuyor ya da Fanta gibi kokuyor. Hani böyle bir asidimsi e, hissiyat veriyor ve aynı zamanda narenciye kokusu var. Bıraktığı hissiyat güzel. Şöyle hafif göz çevreme de geçeyim. Evet, hoş bir nemlendirici. Kokusunu beğendim. Hissiyatı beğendim. Cildi nemlendirdiğimize göre şimdi makyaja geçebiliriz. Concealer'la başlayacağım. Şu göz çevremi bir an önce nötrlemek istiyorum. Benim aşkım Kosas markasının concealer'ıyla başlayacağım. Bu kez yeni bir rengini deneyerek size göstermek istiyorum. Ben beş nokta beşi kullanıyordum ve son alışverişimde belki bu biraz daha benim rengime yakındır diye düşünerek hem beş aldım hem beş nokta beş aldım. Bu concealer Kosas markası Türkiye'de yok. Amerika'da satılıyor. Ben oradan getirttim. Cruelty free vegan bir marka.
Bu concealer'ın en önemli özelliği aşırı kremsi bir yapısı olması, nemli bir bitiş sağlaması, aydınlatıcı, nemlendirici bir özelliği var. Nemli bir bitiş sağlıyor olmasına rağmen gün boyu çizgilere dolmayan, sabitlemeseniz bile çizgilere dolmayan çok güzel bir yapısı var. beş rengini kullanıyoruz. Bu bir tık daha koyu. Ben tabii böyle bol keseden sürüyorum. Hailey Bieber biliyorsunuz ki bunu şöyle uyguluyor. Noktasal bırakıyor. Parmağıyla minik minik dağıtıyor <laughs> ama ne yazık ki benim cildim o kadar temiz değil. Bu biraz koyu bir renk, bunun farkındayım ama ben bu tarz renkleri seviyorum concealer'da. Fondöten de uygulamadığımda güzel bir dengeleme yapıyor göz çevremle, biliyorsunuz ki çok koyu. Bunu süngerim yardımıyla güzelce yayıyorum. Concealer'ın en güzel özelliği kalın bir yapısı yok. Günlük kullanıma çok uygun. Şimdi fondötenden sonra duruma tekrar bir bakarız. Bence bu eşitleyicilik şu an için yeterli. Fondöten olarak aslında Estee Lauder Double Wear fondöten kullanma niyetim vardı. Böyle hani yüksek fiyatlı ürünler deniyoruz falan ama yine Sephora alışverişim sıra... Ay. Sephora alışverişim sırasında Y S L'den All Hours Foundation şu ürünü hediye olarak verilmişti. S P F yirmi içeren ve yirmi dört saat kalıcı diyor. Bunu merak ediyorum. Şey yapalım mı? Hailey Bieber gibi yapalım mı? Bunu şeyle karıştırayım. Ay hiç de yok yani sample'ın içinde gerçekten. Bu arada rengi koyu da olabilir bana, emin değilim. Yok, çok koyu değil. Biraz çok oldu ama şöyle elime döktüm ve Rhode serumdan da sıkacağım şöyle içine. Hem yapısını inceltir hem de nemliliğini arttırır. Hailey Bieber gibi böyle elimle uygulayacağım. Bayağı elimin içinde karıştırdım fondöteni. Kokusu çok güzel fondötenin. Ay çok güzel bir kokusu var. Bu arada eskiden böyle elle uyguluyordum ben de fondötenleri lise zamanlarında makyaj yaparken. O zaman böyle benim lisede olduğum zamanlarda makyaj süngeri zaten çok kullanılmıyordu. Fırça, hani make-up artistler genelde <laughs> kullanırdı. Evlerde falan öyle çok fazla hani aparatla sürmüyorduk fondötenleri. Elle sürüyorduk daha çok. Aslında elinizde ısındığı için de daha da güzel oturuyor cilde. Ama tabii birazcık daha pis <laughs> olmuş oluyor. Evet, şöyle biraz da süngerimle üzerinden geçeyim. Güzelce sabitleyeyim. Alışkanlığımızı bozmayalım. Bu arada fondötenin yapısını çok beğendim. İnce bir yapısı var. Benim böyle sevdiğim günlük ince yapılı fondötenlere benziyor ama mesela o çok sevdiğim serum fondöten gibi de değil çok. Bir tık daha koyu. Tabii şeyi karşılaştıramıyorum şu an. Fondötenin kendi halini de çok bilmediğim için. İçine Rhode sıktık. Hani neyi değiştirdi şu an tam karşılaştıramıyorum. Ama şu an fondötenin ciltle bütünleşmesini arttırdı gibi, yapışkanlığını arttırdı gibi hissediyorum. Ve bu fondöteni çok beğendim. Duruşuna bayıldım. Biraz böyle ıslak bir bitişi var. Mutlaka bazı noktaları şimdi matlaştırmam gerekecek. Bu kadar parlak sevmiyorum çünkü ben belli noktalarda. Ama böyle ışıl ışıl nemli bir fondöten istiyorsanız böyle bir peptit serumla da Karıştırarak çok güzel oluyor. Şimdi bir sabitleme yapacağım. Bunun için yeni bir ürünüm yok. Fenty Beauty'nin e, Pro Filt'r pudralarından Butter rengini kullanacağım. Şu toz olanlardan. Çok çok sevdiğim bir pudra. Hem kalınlaştırmıyor fondöteni, hem çok güzel sabitliyor, hem de gün boyu parlama yapmıyor ve incecik bir yapısı var. Yok gibi bir şey yani. Şu bölgeleri matlaştırmayı daha çok seviyorum ben. Göz altıma sürmüyorum. Göz üzerime mutlaka ve alnımın ortasını tabii ki. Bakın böyle göz çevremi sabitlemiyorum. Şu parlaklık hoşuma gidiyor. Daha böyle canlı gösteriyor. Daha genç gösteriyor bence. Nemli nemli. Şimdi göz makyajına geçmeden önce kaşlarımı bir refy markasının şu kaş sabitleyicisini aldım. Bu böyle laminasyon etkisi yaratan, kaşları gerçekten yukarı böyle sabitleyen, zamp gibi tutturan bir kaş ürünüymüş. Hiç denemedim. Aşırı heyecanlıyım. Ucunda tarağı olan şu şekilde çift taraflı. Şurası kıl uçlu, şurası normal plastik uçlu ve şöyle içinde de maskara ucu gibi ucu olan bir sabitleyici. Ben ilk defa bu kadar beyaz bir kaş sabitleyicisi görüyorum. Ürün kaşıma ulaşmıyor gibi duruyor şu an. Kaş kesim şeklim şu an aşırı laminasyona uygun değil gerçi ama gerçekten taradığınız yerde tutuyor. Fırçalarını bir deneyeceğim. Hmm, fırçası çok güzel. Tarafını da deneyelim. Bunu kesinlikle fondötenden önce yapmak lazım ama. Çünkü hem içindeki ürün şimdi bir renklendi hem de kaşın kenarı böyle fondöten birikti. Ama gerçekten laminasyon etkisi var. Bakar mısınız? Yapıştırdı, öyle duruyor. Asla oynayacak gibi değil yani. Ama bu çok bir görüntü şu an. Bayağı çok bir görüntü. Wax gibi bir yapısı var ama tam wax gibi de değil. Kesinlikle laminasyon etkisi yaratıyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi kaşı istediğiniz noktada durdurabiliyorsunuz. Şimdi öbür tarafı da yapıyorum. Fırçasını çok beğenmedim. Çok büyük çünkü. Ben kaş maskaralarında küçük fırçaları daha çok seviyorum. Şu fırçayla üzerinden geçtiğinde çok daha güzel oluyor. Yani bunun doğru kullanımı muhtemelen bu. Çok güzel. İyi ki almışım diyorum. Bu benim ürünümmüş. Huda Beauty'nin Glowish Soft Radiance Bronzing Powder'ını almıştım. Bu da beni çok heyecanlandıran bir ürün. Bu arada Huda Beauty vegan ve cruelty free bir marka arkadaşlar. Birçok zaten ünlünün çıkarttığı ürünler daha hassas oluyor. O açıdan seviyorum da. Ben Huda Beauty'nin ambalaj tasarımlarını çok beğendim. Bu da çok şık, böyle değişik bir kutu olmuş. Toz bir ürün, sıfır iki medium rengi. Galiba bunun sıfır iki ve sıfır üçü Türkiye'de vardı. Küçük boyu. Bunların büyükleri de var. Ben küçüğü indirime girmişti. Bunu aldım. Ay çok güzel bir rengi var. Daha açık olur diye bekliyordum.
Huda Beauty'nin rujunu almıştım. Ondan da çok memnun kalmıştım. Bunu da çok sevdim. Rengi çok tatlıymış. Kalın durmayan bir pudra. Hani toz bir ürün. Kalın kalın durabilir ama hiç öyle durmuyor. Mat bir bitişi var. Şeye biraz benziyor. MAC'te kullandığım aslında pudra olan ama ben onu bronzer olarak kullanıyorum. Ona benziyor. Böyle doğal bir bitiş sağlıyor. Pigmentasyonu gayet güzel. Şey güzel. Ben bronzerlarda böyle sürdüğüm anda burada bir kahverengilik oluşmasını çok sevmiyorum. O zaman kontrolü zor oluyor. Bunun kontrolü çok kolay. Aslında mat bir bitişi var ama satenimsi gibi gözüküyor. Mesela fondöteni çok çok kapatmadı üzerini. Alttan böyle fondötenin ışıltısı da gözüküyor. O açıdan da çok güzel. Ben renk tonunu çok sevdim. Şimdi bundan çok az bir böyle katlanma bölgesine gözümün geçeyim. Çünkü ben normal hayatta bunu çok yapıyorum. Böyle bir etkisini de görmüş olayım. Ama göz makyajını da başka ürünlerde kullanacağız. Katlanma bölgesini derinleştirmek için de güzel bir tonu var. Yani ten renginiz bana yakınsa bu şekilde durur. Göz makyajına geçeceğiz. MAC'in Paint potlarından buji rengini almıştım. Bu buji rengi bir önceki videomda göstermiştim zaten size. Holografik bir renk. İçinde yeşil yansımalar olan tarçın kahve gibi bir renk. Önce şöyle elimin üzerinde size göstereyim. Bakın böyle bir ton. Şöyle belli açılarda yeşil yansımalar oluyor. Kameraya çok yeşil yansımıyor olabilir ama bakın şöyle bir yansıması var. Güzelce yaydığınız zaman çok ince ince yeşil yansımalar oluyor. Çok doğal duruyor ama beyaz tenli olmak isterdim bunun için. Esmerlerde de çok güzel duruyor. Hatta siyahilerin makyajlarını görmüştüm fotoğraflarda. Bence çok yakışıyor. Ama e, benim sanki göz kapağımda çok belirgin olmadı. Bunu bir kere uyguladım ben. Parmakla uygulayalım. Şöyle göz kapağımın ortasından dışına doğru uyguluyorum. Tam böyle ortasından uyguladım. Bu arada bu böyle herhalde çok tercih edilen bir renk değildi. En çok indirime giren buydu aralarında. Karıştırma fırçası yardımıyla hafif şöyle dağıtacağım. Hafif şöyle şekillendireceğim yukarı yukarı. Bu da böyle bir üründü. Şimdi tekrar bronzerımı alacağım. Kenarlarını biraz yumuşatacağım bu farın. Şimdi yeni bir göz kalemim ya da maskaram yok. O yüzden eskilerden kullanacağız. Yüksek fiyatlı devam edelim bunlarda da. MAC'in Pro Longwear Fluid Line'larından Deep Down rengiyle bir eyeliner çekeceğim ve Mega Stack maskara kullanacağım. Göz makyajımı tamamlayıp geliyorum. Evet, göz makyajımı da tamamladım ve geldim. Söylediğim gibi MAC Mega Stack maskara ve yine MAC'in Deep Down Deep Liner'ını uyguladım. Devam ediyoruz. Çok güzel iki ürünüm, üç ürünüm daha kaldı. Allık.
Aşırı heyecanlı olduğum bir allık. Dior Backstage'in Rosy Glow allığı. Bir önceki videomda da söylemiştim. Bunun genellikle pembe rengini görüyorsunuz. Birçok kişi pembe rengini uyguluyor. Ben coral rengini, koral rengini aldım. Sevmediğim özelliği kutusuyla içi birbirinden renk olarak çok farklı. Yani içindeki rengi kutuda görmek isterdim. Galiba pembede de öyleymiş. Bu allık arkadaşlar cildinizin ısısına göre, nemliliğine göre renk değiştiriyormuş. O yüzden kişiden kişiye değişiyor birazcık tonu. Ama böyle aşırı büyük renk değişiklikleri değil yani. Bu arada şeyi çok seviyorum ben. Şöyle desenleri çok seviyorum. Ama kullandıkça bozulacak tabii. Biraz tozutan bir allık. Ay çok güzel. Ay bayıldım. Yani iyi ki pembe almamışım. Bu ton gerçekten çok güzelmiş. Hani popüler olan pembeydi. O yüzden gidip hemen iyi ki onu almamışım. Ve duruşu da yakından falan çok güzel. Mesela şimdi bakıyorum. Burnumun üzerinde biraz daha pembe duruyor. Buralarda biraz daha böyle turuncumsu duruyor. Tabii ki bronzerla da biraz karışmıştır ama bunu ben bronzersız da çok merak ediyorum. Hatta fondötensiz cilde uygulamayı da çok merak ediyorum. Bu kadar seveceğimi düşünmüyordum. Hatta aldığım ürünler arasında en böyle ya bu olmaz herhalde bana dediğim, acaba fazla mı para verdim dediğim tek üründü. Son iki ürünümüz kaldı. Huda Beauty'nin Pinky Brown dudak kalemini uygulayacağım. Bu dudak kalemleri Türkiye'de var. Ee, bu rengi yoktu stoklarda. Ben özellikle bunu almak istedim. Bu kalemlerin en güzel özelliği asansörlü. Böyle kalemleri yapıları da güzel olduğunda çok seviyorum. Çünkü kalem açacağıyla açtığınızda kalemleri büyük bir kısmını soyarak aslında çöpe atıyoruz. Bunlar daha uzun süre gidiyorlar. Bu kalemlerle ilgili çok böyle kremsi ve çok kalıcı olduğunu duymuştum. Ve çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesiydi. Bakalım nasılmış. Bir kere yağ gibi kaymıyor kalem ve ben yağ gibi kayan dudak kalemlerini sevmiyorum. Çünkü onlar çok kalıcı olmuyorlar. Çok yumuşak bir yapısı var ama böyle ıslak ıslak yağ gibi kaymıyor. Tam benim dudak rengimmiş bu arada. Bakar mısınız? Çok uyumlu oldu. Bunu da çok beğendim. Ve ben bunu ruj gibi uygularım. Hemen de bitiririm yani. Böyle pahalı ürünleri beğendiğim zaman çok üzülüyorum. Yani benim dudak rengime bu kadar benzeyen bir dudak kalemi daha önce kullanmamıştım. Yani çok yakın hep var elimde. Mesela Flormar'ın iki yüz yirmi dokuz numaralı kalemini çok severim ama bu biraz daha pembemsi tabii. Direkt dudak rengim gibi değil. Ama bu direkt benim dudak rengim. Kremsi değil dedim ama tabii ki kremsi böyle yağ gibi kaymıyor. Ve hemen donuyor. Zaten çok uzun süre kalıcıymış. Tam böyle dudak çizgimin üzerinden çizdim ve hemen üzerine Rhode'un lip gloss'unu uyguluyoruz. Yine Hailey Bieber'ın Meşhur <laughs> lip gloss'u. Peptit içerikli bir lip gloss ve içinde böyle baba su palmiyesinin yağı, böyle cilt e, kozmetik ürünlerinde kullanılan bir yağymış. Daha sonradan araştırdığımda öğrendim. Ve subuasu diye bir yağmur ormanı ağacının özü vesaire varmış içinde. Ve shea yağı var aynı zamanda. Bu da yine peptit içerikli olduğu için e, dudakları besleyici, dolgunlaştırıcı, işte yenileyici özellikleri olan bir lip gloss. Bakalım nasıl duracak bu kalemle. Bu gloss'un özelliği içinde barındırdığı şeyler aslında. Çünkü duruş olarak buna çok yakın glosslar var. Türk markalarda da var. Mesela Show by Pastel e, pembe ince uzun bir e, gloss'u var. Onun duruşu buna çok benziyor. Bence Avon'un dudak yağları buna çok benziyor. Missha'nın Honey and Milk dudak yağı gloss'u buna çok benziyor. Bunun güzel yanı hem içeriği hem de şöyle güzel bir özelliği var. Ben bunu iki kere daha denemiştim videodan önce. Bu kalemle çok merak ediyordum. Kalıcı bir kere. Uzunca bir süre kalıyor. Yapış yapış değil. Bu kadar glossy bir görünüm sağlayan lip glosslar genelde çok daha yapışkan oluyor. Mesela Missha'nın dudak yağı öyle. Bu çok yapış yapış değil. Bakın hiç uzamıyor dudağı. Çok kalın uygulasanız da aynı şekilde ve dudakları kurutmuyor. Şimdi tabii altında dudak kalemi var. Ben çıplak dudağı da denedim. Dudakları nemlendirme özelliği var. Genellikle glosslar etkisi geçmeye başladıkça dudakları kurutuyorlar. Bunun nemlendirici etkisi var. Yani kuruduktan sonra da dudakta nemli bir hissiyat bırakıyor. Tadı çok güzel. Çok güzel bir tat veriyor. Ama hem Türkiye'de yok. Türkiye'ye gelse de muhtemelen çok pahalı olur. Almaya değer mi? Aşırı da değmez. Yani bir cilt bakım ürünü olarak mesela Peptide Fluid çok daha hani faydalı olabilir. Belki ona yatırım yapılabilir. Ama gloss'a bilmiyorum o kadar paralar verilir mi? Bununla ilgili biraz araştırma yapacağım. Buna muadil ürünler içerik olarak çok zor. Daha böyle kozmetik olarak hani güzelleştirici <laughs> olarak bulabiliriz ama içerik olarak bilmiyorum. Ama birkaç ürüne çok benzettim. Az önce de saydım. Karşılaştıracağız bunları sizinle daha sonra. Evet. Makyajım bu şekildeydi. Rhode'un peptit içeren bu Glazing Fluid ürününü ben çok beğendim. Çıplak cilde de uyguladım. Makyaj altında da nemlilik sağladı. Şu anda cildim aşırı nemli. Bunda fondötenin de etkisi mutlaka vardır. Fondöten de çok güzel. İçerikleri çok güzel. Bir süre daha kullanıp tabii etkisini görmek lazım. Fondötenlerle karıştığında güzel oluyor. Bugün yaptığımız mix çok güzel oldu. Diğer fondötenlerle de bir denemek istiyorum. Özellikle böyle kalın yapılı fondötenleri ne hale getirecek çok merak ediyorum. Y S L'in kremini kullandık ama bu tarz ürünler hani tek kullanımda maalesef ki yorum yapabileceğim bir şey değil. Güzel nemlendirdi cildimi. Güzel bir etkisi var ama bu kadar yorum yapabilirim. Fondöteni çok beğendim. Y S L'in All Hours Foundation'ı. Şu an cildim Gerçekten öyle makyajlı gibi durmuyor. İncecik bir yapısı yok. E, fondöten olduğu tabii ki cildimde belli oluyor ama doğal bir duruş var. Kek kek kalın kalın bir görüntüsü yok. O açıdan beğendim. Alır mısın derseniz buna benzer çok fazla fondöten var. Elimde de var. O yüzden almam ama güzel bir fondöten. Huda Beauty'nin Glowish bronzerını kullandık. Çok doğal bir bitişi var. Bunu başka fondötenlerle de yine denemek istiyorum. Beğendim. Toz bronzerlarda güzel bir alternatif. Biraz böyle turuncumsu bir bitişi var. Bronzer bronzer bir ürün ama buna da muadil bulabilirim mesela. Daha uygun fiyatlı. Kosas Concealer'ı daha fazla övmeyeceğim size. Her videomda övüyorum. Çok seviyorum. Dior Backstage Allığa bayıldım. Yani başka allığa şu an toz olarak, krem olarak çok daha fazla sevdiğim allıklar da var. Ama toz olarak elim başka allığa gitmez diye düşünüyorum uzunca bir süre. Huda Beauty'nin kalemine aşık oldum. Bu da artık çanta kalemim. Çantamda ben mutlaka bir gloss, bir dudak kalemi taşırım. Dudak rengimin birebir aynısıymış. O açıdan aşırı başarılı buldum. Kalıcılığını da bir test edeceğim. Kolay kolay çıkacağını sanmıyorum. Bunu mesela stoklarım. MAC'in Paint Potlarından Bougie rengini kullanmıştık. Bu çok böyle bence niş bir ürün. Tek başına çok gerekli olan bir ürün değil. Böyle duokrom renkleri seviyorsanız, bu tonlarda hoşunuza gidiyorsa özel bir ürün. Bunu başka çok zor bulursunuz. Hani bunu alın der miyim? Çok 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 özel bir ürün dediğim gibi. Bunun yerine daha böyle glitterlı paletler e, almak daha mantıklı olabilir. Ama paint potları ben seviyorum. Bunu da sevdim. Zaman zaman kullanıyorum. Refy'ın kaş maskarasını çok beğendim. Gerçekten çok orijinal bir ürün olmuş. Birçok kaş maskarası denedim. Bunun kadar başarılısını açıkçası görmedim. Fırçaları çok güzel. İçindeki fırçayı çok sevmedim ama taraklarını çok beğendim. Güzel şekillendiriyorlar. Laminasyon etkisi sağlayan bir ürün olmuş. Kesinlikle makyajsızken uygulayıp üzerine makyaj yapmak lazım. Fondötenden vesaire sonra yaptığınızda şu kenarlarda fondötenleri yapıştırıp biriktirebiliyor. Peptit içerikli gloss'unu da Rhode'un az önce de söylediğim gibi hani aşırı gerekli bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Buna benzeyen çok fazla ürün var. Sadece çok kalıcı ve nemlendirici özelliği var ama bu etkiyi yaratacağınız, belki biraz daha sık yenileyeceğiniz ürünler bulunabilir diye düşünüyorum. Benim bugünkü yıldızlarım bu ikisiydi. Hemen şöyle saçlarımı açıyorum ve makyajımın son halini sizlere gösteriyorum. Evet, makyajım ve kullandığım ürünler bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ürünler anlamında faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.